Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı Ramazanlar. Sizlere bıçak nasıl bilenir onu anlatacağım. Şu elimdeki ince yağ, makineler için kullanılan yağ. Bu taş normalde bıçak bileme taşı değil. Bu masat tırpan bilemek için. Bu masatın üzerine görüyorsunuz ince yağ. İnce yağ döküyorum. Bu ince yağ ile normalde makineleri falan yağlanır. Bu içinde yarıyor. Bıçağı bak şu şekil tutuyorsunuz. Burada da mengeneyle sıkıştırdım. Taş küçük olduğu için sağa sola oynamamak için. Devamlı sürekli böyle sürüyorsunuz. Tek taraflı. Bak görüyorsun hemen yağı emdi. Yağı bayağı hızlı emiyor bu taşta. Bak görüyorsunuz tek taraflı. Sürekli tek, böyle de tek taraflı. İki parmağımla bastırarak. Bak şey güçlü olmadığı için dönüyor. Bu işlem bu şekilde devam ediyor. Görüyorsunuz. Biraz bıçağın ağzını sileyim. Tekrar devam. Bu şekilde daha güzel sürebiliyorum. Şurası biraz bana ters geliyor. Bak sürekli tek taraf. Tek tarafı böyle bastırarak. Bıçak deyip geçmeyelim. Gerçekte bıçak demek mutfağın hayatı demek. Eğer bir mutfakta bıçaklar keskin değilse çok aziyetler çekiliyor. Çok sıkıntılar yaratılıyor.
Baya keskinleşti arkadaşlar. Gerçekten çok süper oldu. Biraz daha sürmem gerekiyor. Girit taşı olsa girit taşı daha güzel yaptığını söylüyorlar ama girit taşını da inşallah deneyeceğiz. Burada bulamadık. Bulamadık deyince daha doğrusu fazla araştırmadım da. Türkiye'ye siparişini verdim. Bize Zabit Türk arkadaş sağ olsun getirttirmiş. Türkiye'ye gidince o taşlarla da deneyeceğiz. Şimdi bir deneyelim, oluyor mu? Bismillah ya Allah. Bir şey bazen kağıt kesme işi. Bak görüyorsun bak. Görüyor musun kardeşler bak. Cambazlık değil ha. <laughs> Bak görüyorsun değil mi? Kağıdı kesiyor mu bıçak? Süper, gördün mü? Gerçekten çok güzel oldu. Yani kolay bir iş. Herkes bu işi yapabilir. Sadece ben yaparım diye bir şey yok. Yeter ki biraz özenti göstermek lazım. İnce yağ döküyorsun taşın üzerine. İlla girit taşı olacak diye de bir şey yok. Masat da olabilir. Bu her yerde satılıyor. Yalnız bıçağa bak görüyorsun, sürekli tek taraflı. Sürüyorum böyle kaldırıyorum. Sürüyorum, parmaklarımla da bastırıyorum. Gerçekten çok süper oldu. Hiç çarkı marka da vermedim. Daha önceleri çarka verdim tabi de ama bu sefer hiç çarka vermedim. Bu şekil bu işi burada bitirelim. Hepinize tekrar iyi Ramazanlar, iyi günler. Esselamu Aleyküm. Allah'a emanet olunuz. Bir dahaki konularda görüşmek dileğiyle diyelim sevgili dostlar.